Ahmet Paşa mı?
Hayır İsmail Hakkı.
Sakallı uysal adamın yaptığına bak. Kuyruklarına basınca aslan kesiliyorlar hepsi.
Bunlar konuşmuyor, ne yapacağız?
Bay Zalman.
Sen kimsin?
Sefaretten. Kimliğim.
Seni kim gönderdi? Sen kim oluyorsun da bizimle irtibat kuruyorsun? Sefir nerede?
Efendim, sefarete vardığımda olağanüstü talimatlar kasasını açtım. Sefir Efendi'nin bıraktığı talimatlar. Oradan da adresiniz ve isminiz çıktı.
Sefir'e bir şey mi oldu?
Avda Abdülhamit ava çağırdı. Abdülhamit'in iki dostu kaçırılmış. Eğer onlar bırakılmazsa sefirleri feci bir akıbet bekliyor.
Abdülhamid bu sefer sert oynuyor. Hı? Sefirler de bilirler ki bir av kazasına kurban gitmek bahanesi pek işe yarar.
Ne yapacağız?
Mesele anlaşıldı. Sen git.
Zalman ne yapacağız?
Abdülhamid teşkilata ulaşamadan güzergahı belirleyemeyecek.
Teşkilata onlar da ulaşamıyor, biz de. Hepsini öldürelim, mesele kapansın. Sefirler de ölsün. Hepsi ölsün. Yeter ki Abdülhamid o demir yolunu yapamasın.
Hayır Gürün. Bu bizim karşılayabileceğimiz bir mesuliyet değil. Ahmet Paşa ve diğer iki adamı öldürmek mesele değil. Teşkilat bir şekilde Abdülhamid'e ulaşır. Biz teşkilata ulaşıp bütün azalarını öldürmedikçe bu işi bitiremeyiz.
Peki ne yapacağız?
Abdülhamid teşkilattan gelecek işareti bekliyor. Teşkilatı buluşturacak olan adamlar bizim elimizde ve bize hiçbir şey söylemeyecekler. Gurin, eğer bu adamları konuşturamayacaksak geriye tek bir şey kalıyor.
Ne?
Onları serbest bırakmak. Hem sefirleri kurtarmak hem de istediğimizi almak.
İyi de hepsini serbest bırakırsak elimize hiçbir şey geçmez.
Kadir Efendi bizim elimizde olacak. Eğer Abdülhamid'e bundan bahsederlerse Kadir Efendi'nin öleceğini bilecekler. Ama evvela serbest kaldıklarını sanmaları lazım ki...
Buluşma hakkında birbirlerine lüzumlu malumatı versinler.
Ne vakit vazgeçeceksiniz?
Neyden vazgeçeceğiz Hünkâr Hazretleri?
Bu yalan dolan siyasetinden ne vakit vazgeçeceksiniz? Bu yeni tarzı siyasetinizi ne vakit bırakacaksınız?
Devletler arası münasebetler artık menfaatlere dayanıyor.
Eskiden de böyleydi. Lakin kimse yalan söylemezdi. Verilen sözler tutulurdu. Kurulan ittifaklar bozulmazdı. Şimdi kim kiminle beraber, kim kime düşman belli değil. Mesela siz Almanlarla Çin'de berabersiniz, Afrika'da düşman. Ruslarla İran'da kol kolasınız, Japonya'da düşmansınız. Birlikte olduğunuz tek bir konu var: Osmanlı. Bir tek Osmanlı'nın karşısında berabersiniz.
Bu vaziyetteyiz. Lakin bir şey söylemek istiyorum. İngiliz tahtında olsaydınız, o imkanlar sizde olsaydı, bugün dünyayı bir devlet yönetiyordu. Sizin talihsizliğiniz Osmanlı Sultanı olmak, Osmanlı'nın talihi ise sizin sultan olmanız.
Benim en büyük talihim Osmanlı gibi şerefli bir devletin sultanı olmak. İslam olarak doğmak ve inşallah da öyle gömülmek.
Nasıl yemek yiyeceğim? Çözmeyecek misin ellerimi?
Yanlış bir hareket yapma sakın.
Sen yedir istersen.
Tek elle yersin herhalde.
Sana sen yedir demiştim değil mi?
Paşam.
İsmail Hakkı Efendi. Gidiyoruz.
Babanız.
Onu da alacağız. Baba. Oğlum. Gidiyoruz.